Karpen ve Kar Alüminyum, Doğu ve Güneydoğu Bölge Distribütörü Çolak Pen PVC üretim tesisimizde 27 yılı aşkın süredir güçlü, teknik ve uzman kadromuzla hizmetinizdeyiz. Günün teknolojisini CNC son sistem robot makinelerle 11.500 metrekare açık, 2000 metrekare kapalı alanlarda yılda 100.000 adetten fazla pencere tasarlayıp üretiyoruz. PVC ve alüminyum satışlarımız mevcuttur. Bayilikler verilecektir. 0533 166 50 91.